Merhaba arkadaşlar. Şu an ilk karavanımızı kiraladık. Şu an ilk defa oturduk. <laughs> Bakalım gidebilecek miyiz?
45 dakikalık bir tanıtım.
45 dakika tanıtımdan sonra 45 dakika tanıtım yapacağız. Kamp yerinde yapacağız. Vakit kaybetmeyelim. Şöyle bir arkaya bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Menemen gişelerindeyiz. Ayvalık İzmir arası 156 kilometre. Çok güzel bir otoban. İnanın böyle kaymak gibi gidiyor yani. <laughs> Bir Opet istasyonu var. Ona girin. Çünkü ondan sonraki istasyon iğrenç. Yani kusura bakmasınlar. Ben girdim bir kere. Tuvalet falan berbattı. 45 dakika yolumuz kaldı. Biz buradan Ayvalık'a giderken Çandar'dan sonra otobandan çıkıyorsunuz. Bitiyor zaten. Ayvalık'a girmeden Sarımsaklı. Sarımsaklı mı Sarımsaklı mı? Sarımsaklı plajına gidip oradaki koyları gezeceğiz önce. Oradan Ayvalık'a gideceğiz.
Kalacak bir yer bulacağız.
Evet, kalacak bir yer bulacağız. Kamp yeri olmayabilir. Çünkü mevsim çok uygun. Yıllardır kamp yaptığımız için ve karavanı çok iyi bildiğimiz için öyle biz her yerde durabiliyoruz. Arkadaşlar <laughs> Sarımsaklı plajına geldik. Size şimdi plajı göstereceğim. Cenk mayosunu giyerken ben size <laughs> göstermeyeceğim.
Göstermeyecektim.
Plajı göstereceğim o sırada. Sonra denize girmek istiyoruz. Şu an kimse girmiyor. Bakın plaj böyle. Tamamen kum. Çok esmiyor. Çok soğuk olduğuna eminim ama gireceğiz.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet.
Bakın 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 bakın. Tabii sezonda burası çok güzel olur. Cenk giyiniyor musun? Şimdi size karavanımızı da göstereceğim bak böyle arkamdan. Evin sırtında kaplumbağa gibi. Ama daha rahat. Merhaba arkadaşlar, yine biz.
Yine mi siz? Ben sizden bıktım artık.
Şimdi Sarımsaklı'da denize girdikten sonra bir Cenk vardı, bir 4 yaşında bir çocuk vardı. Bahsetmiştim size o çocuktan. Neyse. Şimdi plajları dolaştık. Badavut plajı, Sirius plaj. Güzel, çok beğendik. Şimdi şeytan sofrasına doğru yola çıktık. Arkadaşlar merhaba. Sessiz konuşuyorum çünkü çok sessiz bir yer burası. <laughs> Şeytan sofrasındayız. Burası Ayvalık'ın güneybatısında. 2000 rakamlı. Ne kadar yüksek bilmiyorum. Yüksekteyiz. Çünkü her yeri görüyoruz. Bakın şimdi size göstereceğim. Önce şöyle arkamdan göstereceğim.
Görünüyor mu? Şöyle gösteriyorum.
Evet, çok az yukarı kaldırabilirsin.
Gösteriyorum. Gösteriyorum. Burada bir tesis var. Duyuyor musunuz beni? Beni duyuyor musunuz? <laughs> Beni duyuyor musunuz? Burada bir tesis var. Şöyle bir tesis var tepede. Şimdi size manzarayı gösteriyorum. Merhaba arkadaşlar. En son <laughs> şeytan sofrasındaydık. Sonra çok güzel sahile geldik. Soframızı kurduk. Şöyle gösteriyorum. Denize sıfır. Denize sıfır. Çok güzel bir sofra.
Merhaba arkadaşlar.
Bakar mısınız? Şu manzaraya bakar mısınız?
Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Şu an hava müthiş.
Karşımıza hava da çok güzel.
Şu an Çamlık bölgesindeyiz. Karavanımız da şurada. Göstereceğim. Arkamızda. İşte burada.